E, her ne kadar e, genel itibariyle Türkiye için söyleyeyim, e, hatta bu Türkiye için değil, dünya için böyle. Dünya için böyle olduğunu nereden biliyoruz? E, biyoloji budur diye yazmış e, Ernst Mayr diye birisi, biyologların genel itibariyle kendi dar sahaları dışına çıkmadıklarını, yani artık hangi e, alanı çalışıyorlarsa onunla ilgili çalışmalar yapıp çok da e, tabiri caizse topa girmediklerini, e, yani bu e, işte canlının nasıl geldiği, nasıl var olduğu vesaire bu işlere girişmediğini söylüyor. Ben de yani girişen, girişmeme hakkına sahip de değildim bir yerde. Bir yerde de mecburduk zaten. E, niye mecburdum? Çünkü sistematik çalışıyorum. Yani canlıların çeşitliliğini çalışıyorum. E, dolayısıyla bu e, canlılar nereden geldi? Nasıl var oldular?